Merhaba Kripto Kurdu.
Tam bir sene önceydi, çok iyi hatırlıyorum. Ben de bir canlı yayındaydım. FTX problemi. Ben bizzat yaşayanlardan biriyim. Bu olayı bizim Türk takipçilerimize açıklayabilirim.
I mean, there was a lot of PR coverage, but the issue was they were supposed to be an investor,
Onların bir yatırımcı olması gerekiyordu.
and it turned out that that was not their intention. And in the middle of the transaction,
Fakat onların niyeti bu değildi aslında ama
we figured that that's not their intention because we split the transaction on multiple installments.
işlemi birkaç tane parçaya taksite böldük.
And then when we saw that they took the tokens on exchange,
Fakat onların tokenleri exchange'e aldığını gördük.
we decided to cancel the deal
Ve biz de sözleşmeyi iptal etmeye karar verdik.
because we were getting them on board as investors, they were getting a discount.
Çünkü onları biz yatırımcı olarak görüyorduk ve onlara indirimli veriyorduk tokenları.
So obviously, if we would have wanted to sell for some reason, why would we give them a discount?
Eğer biz satmak isteseydik neden onlara indirimli verelim ki?
So they wanted to make it seem like an OTC trade, but in reality they wanted to be, they told us that they wanted to be an investor, but it turned out that their intention was not that. So that was the issue.
Bize onlar aslında yatırımcı olduklarını söylediler. Fakat niyetlerinin olmadığı ortaya çıkınca anlaşma iptal oldu.
Peki o konuda bir sorum daha olacak hemen. Fişi çekilmiş proje olarak tanımladı Reef'i. Fişi çekilmiş projeyi borsamızdan delist edelim mi dedi. Sonrasında bu tweet'i nasıl sildi? Bunun hakkında bilgi verebilir mi? Biz o gün canlı yayındaydık. Çünkü bu olayı konuştuk ve kendilerini haklı bulduk canlı yayında. Ama bunu takipçiler bilmek ister diye düşünüyorum. Çünkü o süreci gayet iyi içindeydik. Yani şöyle bir tweetti FTX'in ki fişi çekilmiş projeleri delist etmemizi ister misiniz diye bir anket açmıştı ve Reef'i kastediyordu. Bunu nasıl sildirdiler? Canlı yayında olduğumuzda söyle o günde.
Okay, so we were on the live stream at that day actually, and he says that FTX like tweeted that Reef is a project that is unblocked and on the list of the projects which will be delisted, and they pulled it, and then yeah, they were.
Yeah. And they removed the tweet.
Ya.
Exactly.
Nasıl oldu bu?
How is the? Can you say something to clarify the situation? How happened? What happened?
Yeah, so the thing is that they overreacted, and I had screenshots and evidence of the discussions
Onlar çok aşırı tepki gösterdiler.
Takip ettim evet.
that they did not expect that I had. So once I published it out there, people realized that we are on the good side.
Ben de bütün her şeyin zaten kanıtları, detayları vardı.
Gördük evet.
Ben bunları zaten paylaşınca onlar da ortada kaldılar. Ben de çünkü bunun olduğunu bilmiyorlardı onlar. Paylaştım, her şey ortaya çıktı.
Yeah, so basically it backfired a little bit on them, and then they didn't want to continue because they cannot accuse a project because they did something that was not good.
Biz onları tabii geri püskürtmüş olduk bu elimizdeki kanıtlarla. Olmayan bir şey için suçlayamazsınız ve onlar da ortada kalmış oldu bu şekilde.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Peki bu olaydan sonra, FTX olayından sonra Binance'a bir yakınlaşma söz konusu oldu mu? Olay bundan mütevellit mi yoksa Binance'ın bugün burada olmaları ya da daha önce işte TR Binance'da bile listeli olmaları bununla bir ilişkisi var mı? Bu olayla bir ilişkisi var mı?
So after this incident, maybe there's some like you go with more to Binance and you listed on Binance Turkish also, Binance listed us.
Binance'a yakın olmaları.
It's just a coincidence or after this incident you will go with a little more steps to Binance?
No, I mean, we got the primary listing was on Binance, and then they just additionally listed us on the Turkish instance of Binance.
Biz ilk başta Binance'e listelendik zaten. Sonra TR'de bizi listelediler.
And like one of our biggest communities, the Turkish community, they've been like loyal supporters from the very beginning.
Bizim zaten Türk komünitemiz en büyük komünite.
So Evet.
En başından beri bizi destekliyorlar.
That's why we wanted to have more like engagement activities, more like events.
Daha fazla aktivite beraber aktiviteler düzenlemek istedik.
Yeah, and we plan to keep doing this, especially now that we are launching the products like the NFT marketplace and the DEX and the IDO platform and the metaverse platform. So we want to engage more with the Turkish community.
Metaverse platformlarını, ürünlerini hepsini daha fazla yapmak için onlarla bir işbirliği kurmuş olduk. So the FTX and this is some separate things, not tamamen ayrı bir olay, alakası yok.
Yeah, this is a separate. Yeah, we're trying to work with everyone.
Biz herkese çalışırız diyor.
Anladım. Peki buradan o zaman Türkiye'deki büyük bir komüniteler olduğunu zaten kendisi de söyledi. Ve çok ciddi bir yatırımcısı var. İlk önce şunu sorayım, ikinci soruyu tekrar soracağım. Türkiye'deki insanlara özel bir şey söylemek ister mi? Onlara bir mesaj göndermek ister mi?
You have a lot of community, big community in Turkey. They love Reef. Anything you want to say special to Turkey, Turkish community?
Yeah, we thank the community for being loyal to us and for being patient. So we are releasing our products now, and we would love to see the user base engaging with the products, bringing artists from Turkey that can participate in the NFT marketplace projects.
Çok teşekkür ediyoruz sadık oldukları için. Yeni ürünlerimizi çıkartıyoruz. Türkiye'den artistler getiriyoruz NFT marketlerine katılmak için. Bize sadık oldukları için, beraber birlikte olduğumuz için teşekkür ederiz.
Ama Türkiye'deki kişiler özellikle bu son zamanlardaki fiyat düşüşünden dolayı biraz kendilerine şeyler. Çünkü insanlar her zaman fiyatı önemser. Bu konuda daha çok projeler konuşmak istemez ama kendisi CEO sonuçta. Reef'in fiyatını ilerleyen günlerde, ayrıyeten Bitcoin'in fiyatını sonrasında ilerleyen günlerde kişisel olarak nerede görüyor?
So, okay, about the price of Reef and also about the price of the Bitcoin. Do you want to say something about the price of Reef? Because people somehow at the latest period it's like,
Yeah. So basically, like I cannot talk A lot about the price, but obviously the project, we just launched the most important products, and now from here onwards the project is growing with dApps.
Çok çok konuşamam fiyat hakkında ama
So we expect the growth of the project to be correlated with the price.
en önemli ürünlerimizi çıkardık. Yerine DApp'lar geliyor. Bu şekilde geliştirmeye devam ederiz. Fiyat hakkında bir şey söyleyemem.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Açıkçası şöyle diyelim, burada onları görmem. Ben de projenin yatırımcılarından bir tanesiydim. Ama FTX olayından tamamen bağımsız. Daha sonra sattım ama burada kendilerini görmem bu projeye tekrar yatırım yapma noktasında beni şey yaptı, teşvik etti diyebilirim. Çok teşekkür ediyoruz zaman ayırdığı için.
I am also one of the investors and it will be very nice to see you in here. Thank you for your time again. Yazılımcıyla mı konuşmak istiyorsunuz? Marketing, pazarlama mı, kimle konuşmak istiyorsunuz?
Özellikle işte mesela spesifik bir soru sorayım.
I mean, it's basically the BD part.
Bir sene önce yaşadıkları FTX problemini soracağız mesela bunun gibi.
Yeah, we actually have a few more features.
Ya da Türk kullanıcılar çok fazla yatırım yapıyor. Türk kullanıcılarını ne kadar önemsiyorlar?
So you can like collateralize, you can get a loan against the artists are already basically.
Hello, Faruk.
Denko.
Thank you.
Denko.
Channel. Would like to ask you some questions.
Nice to meet you.